Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda 3-4-5 yayınları Türkiye geneli ilk prova TYT denemesi geometri çözümünü yapacağız. 31. soru. Tuna ders kitabındaki etkinlikte kenar uzunlukları 5, 12 ve 13 sayıları ile orantılı olan bir üçgen çiziniz diyor. Kenar uzunluklar 5, 12, 13 ile orantılı üçgenimiz 5K, 12K, 13K dersek bu bir özel üçgendir. Dolayısıyla buradaki açımız 90 derecedir deriz. Yönergesinde bulunan kenar uzunlukları ibaresini dalgınlık ile açı ölçüleri olarak okumuş ve iç açılarını buna göre belirlediği bir üçgen çizmiştir. Ama yanlış anlıyor soruyu. Ne yapıyor? İç açılarını 5, 12, 13 ile orantılı olarak zannediyor. O zaman iç açılar 5, 12, 13 ise 5x, 12x, 13x dersek üçgenin iç açılar toplamı 180 derecedir. 12, 13 toplamı 25, 5 daha 30x eder. 30x eşittir 180'den x eşittir 6 derecedir diyoruz. X'e 6 derece yazarsak 13 çarpı 6 dediğimiz ifade 78 olur. Buna göre Tuna'nın çizmesi gereken üçgenin en büyük iç açısının ölçüsü diyor. Tuna'nın çizmesi gereken üçgenimiz budur. Bunun en büyük iç açısı 90 derecedir. En büyük iç açısının ölçüsünü çizdiği üçgenin en büyük iç açısının ölçüsünden kaç derece fazladır? Çizdiği üçgenin en büyük iç açısı da 13x yani 78 derece oluyor. Ne kadar fazladır? 90 eksi 78 farkı 12 derece fazladır diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 32. soru. Tuncay kırmızı, mavi ve siyah doğru parçalarını uç uça birleştirerek şekildeki dik üçgeni oluşturmuştur. Tuncay kırmızı doğru parçası ile siyah doğru parçasını şekil 2'deki birim türünden uzunluklar oluşacak biçimde dik kestirdiğinde mavi doğru parçasını şekil 2'deki dik üçgenin hipotenüs olması için x birim kısa kaldığını görmüştür diyor. Öncelikle siyahın uzunluğu 4 kök 3 birim. Burası 4 kök 3 birimdir diyoruz. Buradan Pisagor bağıntısını yaparsak 4 kök 3'ün karesi 48 oluyor. 11'in karesi de 121'dir. Toplamı buradan 169 oluyor. 169 13'ün karesidir. Dolayısıyla kırmızının uzunluğu 13 birimdir diyoruz. Buradaki kırmızı da aynı şekilde 13 birim olur. Buradaki mavinin uzunluğu da 11 birimdir. Bu sefer buradan Pisagor bağıntısını yazıyorum. Buradaki uzunluk bu sefer 3 kök 3 oluyor. 3 kök 3'ün karesi dediğimiz ifade 27 oluyor.
Artı diyoruz. 13'ün karesi diyoruz. 169 oluyor. Eşittir diyoruz. Burası da x artı 11'dir. X artı 11'in karesine eşittir diyoruz. 169 ile 27'nin toplamı 196 oluyor. 196 x artı 11'in karesine eşittir. Dolayısıyla burada x artı 11 dediğimiz ifade 14'tür diyoruz. Çünkü 14'ün karesi 196'yı veriyor. X artı 11 14'e eşitse x eşittir 3 birimdir diyoruz. Cevabımız A şıkkıdır. 33. soru. Bir ajandanın lastiği ajandanın dikdörtgen biçimindeki kapağını kapalı tutması için şekildeki gibi takıldığında kapak bir köşesinden katlanmıştır diyor. Dikdörtgen biçimde olduğu için 90 derecedir. Katlandı. Burası da aynı şekilde 90 derecedir diyoruz. Burada bir Z kuralı var arkadaşlar. X Z Z'den dolayı buradaki açı da X derecedir diyoruz. Şimdi buraya baktığımız zaman buradaki açı 155, burası 135. Ters açıdan dolayı buradaki açı da 135 derece olur. 155 ise buradaki iç açımızda arkadaşlar 25 derece olur. 135, 25 toplamı 160 derece oluyor. 160 ise buradaki açımız 20 derecedir. Aynı şekilde buradaki açı da 20 derece oluyor. 20 90'dan dolayı buradaki açı 70 derece oluyor. Bu kapak bu şekilde açıldığı için burada açıortay oluşuyordu. 70 ise buradaki açı da 70 derecedir diyoruz. Şimdi buraya bakalım. 25 aynı şekilde buradaki açı da 25 dereceydi. Üçgenin iç açılar toplamı burada 180 derecedir diyoruz. 70 artı 25 toplamı 95 derece oluyor. 95 artı x toplamı 180 eşittir diyoruz. Buradan x açısı 85 derecedir diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır diyoruz. 34. soru. Doğrusal bir kalas şekilde bir vinç yardımıyla bir ucu zeminde kalacak biçimde kaldırıldığında diğer ucunun zemine uzaklığı 48 birim olmaktadır. Vinç şekil 2'deki kalası tuttuğu nokta değişmeden dikey yönde 6 birim daha yükseltildiğinde kalasın bir ucu yine zeminde kalıp diğer ucunun zemine uzaklığı 56 birim olmaktadır. 6 birim yükseltiyor bulunduğu nokta değişmeden buradaki yükseklik x'tir. Dolayısıyla buradaki yükseklik x artı 6 birim olur diyoruz. Tuttuğu nokta değişmediği için buradaki uzunluklar aynı olacaktır. A ve B dersem bunlar da yine A ve B olur diyoruz. Buradan temel benzerlik yazabiliriz. A'nın A artı B'ye oranı dediğimiz ifade x bölü 48'e eşittir diyoruz. Buradan da temel benzerlik yazarsak aynı şekilde A'nın A artı B'ye oranı bu sefer x artı 6 bölü 56 oranına eşittir diyoruz. Bu da sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman 8'e bölüyorum, burası 7 olur. 48'i de 8'e bölüyorum, burası 6 olur. İçler dışlar çarpımı yapalım. 6x artı 36 dediğimiz ifade 7x eşittir diyoruz. Buradan x eşittir 36 birimdir. Cevabımız C şıkkıdır. 35. soru. Şekilde çevreleri 20'şer birim olan renkler dışında özdeş eşkenar dörtgenlerden mavi ve kırmızı olan birer köşesi ile sarı olanın bir kenarı D doğrusu üzerindedir. Eşkenar dörtgen çevresi 20 ise bir kenar uzunluğu 20 bölü 4'ten 5 birimdir diyor. Bu uzunluklarda 5'er birim yazalım. Şimdi buraya bakalım. Buradaki köşegeni çizdiğimiz zaman bu köşegen uzunluğuna 2'ye dersek 2 doğru arası uzaklık 2'ye artı 5. Burası da 2'ye artı 5 olması için burası 2'ye artı 2 oluyor. Şimdi eşkenar dörtgenin arkasına bir köşegenini şöyle çizelim. Diğer köşegeni de çizelim arkadaşlar. Bir köşegen 2'ye, diğer köşegen 2'ye artı 2. Ve köşegenler birbirini ortalıyordu. Dolayısıyla 2y'yi biz y'ye y diye bölerim. 2y artı 2'yi de y artı 1'e y artı 1 diye bölerim. Ve eşkenar dörtgende köşegenler dik kesiyordu. Y, y artı 1, 5, bu 3, 4, 5 özel üçgenini sağlıyordu. Dolayısıyla buradaki uzunluklar 3, 4 olur. 3'e burası da 3, 4'e burası da 4'tür diyoruz. Şimdi eşkenar dörtgenin alanı yazarsak alan köşegenler çarpımı bölü 2'dir. Bir köşegen 8, diğer köşegen 6 bölü 2'den 48 bölü 2 24 oluyor. Bu da aynı zamanda yükseklik çarpı tabandır diyoruz. Eşkenar dörtgende alanımız. Yükseklik h dersek h çarpı 5 çarpımına eşittir diyoruz. Buradan h eşittir diyoruz. 24 bölü 5'tir. Buradan da 4,8 birimdir diyoruz. Şimdi buradaki eşkenar dörtgen yüksekliğini bulduk. 4,8 birim diye. Y'yi de bulduk arkadaşlar 3 birim. Y'ye 3 yazarsak burası 2'ye 6 oluyor. 2 doğru arası uzaklık 11. Aynı şekilde burası da 11'dir diyoruz. Yani x artı 4,8'in toplamı 11'e eşittir diyoruz. Buradan x eşittir 6,2 birimdir diyoruz. Cevap E şıkkıdır diyoruz. 36. soru. Şekil 1'de bir kenar uzunluğu 9 birim olan karenin bir kenar D doğrusu üzerinde olup kare iki doğru parçası ile alanlar eşit 3 bölgeye ayrılmıştır. Karenin bir kenar 9 birim vermiş. Burası da 9'dur. Karenin alanı 9'un karesinden 81'dir. Bu da alan 3 parçaya bölünmüş. 81'i 3'e böldüğümüz zaman her bir parçanın alanı 27 birim karedir diyor. Burası da 27 diye. Dik üçgenin alanı arkadaşlar iki dik kenarın çarpımının yarısıydı. Alan 27 ise buradaki dik kenar uzunluk 6 olur. 6 çarpı 9 54 bölü 2'den 27'dir. Aynı şekilde buradaki dik kenar uzunluğu da 6 olur. Buradaki uzunluklar da 3 kalır diyoruz. Şimdi bu parça buradan çıkarmış, buraya yerleştirilmiş. Şimdi biz buradaki açıyı arkadaşlar alfa açısı dersek dikkat edelim, buradaki açı alfa açısı oluyor. Aynı zamanda alfa buraya geliyor. Burası da alfa açısı oluyor. Burası da dikti. Bu uzunluk 9 birimde. Burası 6 birimde. Aynı şekilde bu uzunluklarda 6'ya burası da nedir? 9 birim diyoruz. Burası da dik üçgen. Şimdi burada arkadaşlar benzerlik yazabiliriz. Alfa 90, buradaki açı beta diyelim. Aynı şekilde alfa 90, buradaki açı da beta diyelim. Şimdi biz buradaki uzunluğa x dersek küçükte alfayı gören uzunluk 6 bölü büyükte alfayı gören uzunluk 9 oranı eşittir. Küçükte beta'yı gören uzunluk x bölü Büyükte betayı gören uzunluk 6 diyoruz. İçler dışlar çarpımından 9x eşittir 36'dan x eşittir 4'tür diyoruz. X'e 4 değerini yazarsak burası 4 diye. Bizden bu dik üçgen alanını istiyor. Dik üçgen alanı iki dik kenarın çarpımı yarısı yani 6 çarpı 4 24 bölü 2'den 12 birim karedir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. 37. soru. Şekildeki askıya asılmış olan özdeş iki kravatın görünen kısımlar bir ikizkenar yamukla bir ikizkenar üçgenin birleşimi şeklindedir. Askı üzerindeki kısımların uzunlukları 3 ve 4 birim olan kravatlardan birinin görünen kısmının yüksekliği 19 birim olup görünen kısımların alanlar farkı 14 birim karedir. Bu kravat bir miktar yukarı doğru çekilmiş ve alanlar farkı 14 oluyorsa buradaki alanımız 14 olur diyoruz. Burası da arkadaşlar aynı şekilde 3 birimdi. Buradaki yüksekliği arkadaşlar h dersek alan 14 eşittir diyoruz. Yükseklik h çarpı diyoruz. Alt taban artı üst taban bölü 2'ye eşittir diyoruz. 4 artı 3 7 bölü 2'dir. 7'ler sadeleştirirsek 2 olur. Buradan h eşittir 4'tür diyoruz. Şimdi h'ı bulduk arkadaşlar. Bu da 4. Bu kravatın yüksekliğine biz x diyelim. Bu kravatın yüksekliğine de y diyelim. Şimdi buradaki alanı yazarsak buradaki kravatın alanı yükseklik x çarpı diyoruz. Alt taban artı üst taban 7 artı 3 bölü 2'ye eşittir diyoruz. Eksi diyoruz. Buradaki kravatın alanı yazalım. Yükseklik y çarpı diyoruz. Alt taban artı üst taban 7 artı 4 bölü 2'ye eşittir diyoruz. Bunların farkı da aynı şekilde yine alanlar farkı 14'e eşittir diyoruz. 7 artı 3 10 bölü 2'den 5'tir. Yani 5x diyoruz. Eksi burası da 11y bölü 2 diyoruz. 14'e eşittir. Buradan arkadaşlar 2 çarpı 5x yani 10x eksi 11y dediğimiz ifade 2 çarpı 14'ten 28'e eşittir diyoruz. Burada arkadaşlar x eksi y farkı da aynı zamanda yükseklikler farkı 4 olduğundan dolayı yani x eksi y farkı da 4'tür diyoruz. Alttaki ifadeyi eksi 10 ile çarpıp taraf tarafa topladığımız zaman x'ler gider. Buradan artı 10y eksi 11y'den eksi y olur. Eksi 10 ile çarptığımız zaman eksi 40 artı 28'ten eksi 12 olur. Y eşittir 12'dir diyoruz. Y 12 olduğu durumda da x 16 oluyor. X'i bulduk 16. Toplam yükseklik de 19 olduğu için buradaki yükseklik 3 birimdir diyoruz. Üçgenin yüksekliği 3 ise alan dediğimiz ifade yükseklik çarpı taban bölü 2'dir diyoruz. 21 bölü 2 10,5 birim karedir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. 38. soru. Bir düzgün ongen ve eşkenar üçgen birer kenarının bir kısmı çakışacak biçimde yerleştirildikten sonra bu çokgenden birer kenar üzerinden geçen en kenarlı düzgün çokgen mavi renkle çizilmek isteniyor. Buna göre n kaçtır diyor. Burası bir düzgün ongen vermiş. Düzgün ongende dış açıyı bulmak için 360 bölü kenar sayısı dediğimiz zaman dış açı 36 derecedir diyoruz. Bu düzgün ongenin dış açısı buradaki dış açıdır arkadaşlar. Buradaki açımız 36 derece diye bulduk. Şimdi bir de burada eşkenar üçgen vermiş. Eşkenar üçgende de iç açılar 60'ar derecedir yazalım. Burası da aynı şekilde 60, burası da 60 olur diyoruz. Bir üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Yani biz buradaki açıya alfa dersek alfa ile 36'nın toplamı dış açı 60'a eşittir. Burada alfa açısı 24 derecedir. Bu alfa yani 24 dediğimiz ifade buradaki mavi ile gösterilen çokgenin dış açısıdır. Peki 360 bölü biz dış açı dediğimiz zaman yani 360 bölü dış açı 24 desek bu sefer kenar sayısını bulmuş oluruz. Kenar sayısı n'dir diyoruz. 360 bölü 24 de 15'tir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. 39. soru. Şekildeki kare dik prizma biçimindeki üstü açık kutunun üzerindeki sarı etiket bulunan yüzeyi kare biçimdedir. Bu yüzey kare biçimdeymiş. Biz bu uzunluğa A dersek burası A. Aynı zamanda A kare olduğundan dolayı buradaki yükseklik de A'dır diyoruz. Şimdi burası da aynı şekilde A diye yazalım. Kutunun içine özdeş katlardan oluşan dikdörtgenler prizması biçimdeki iki kağıt balyası konulmuş ve kutunun içinde hiç boşluk kalmamıştır. Bu kağıtlar özdeş kağıtlar olduğu için biz buradaki uzunluğa B dersek burası da B'dir. Burası 2B oluyor. Yani buradaki uzunluk 2B'dir. Şimdi kutunun arşiv yazısı bulunan yüzeyin alanı 70 birim kare vermiş. Yani buranın alanı 70 vermiş. Alan iki dik kenarın çarpımıdır. Yani A çarpı 2B dediğimiz ifade 70'e eşittir diyoruz. 2'ye böldüğümüz zaman A çarpı B 35'tir diyoruz. Balyaların hacimler oranı 4 bölü 3 olup diyor. Şimdi balyaların hacimler oranı 4 bölü 3 vermiş. Öncelikle bu balyanın hacmi için A ise burası da A'dır. Bu balyanın hacmi nedir arkadaşlar? A çarpı B diyoruz. Taban alan A çarpı B. Yükseklik A artı 5 diyoruz. Bölü diyoruz. Bunun hacmini yazarsak bunun hacmi içinde A çarpı B diyoruz. Yine taban alan A çarpı B. Yükseklik bu sefer A artı 2 oluyor. Hacimler oranı bize 4 bölü 3 vermiş. Şimdi burada sadeleştirme işlemini yaptığımız zaman A çarpı B'ler birbirini götürecektir. İçler dışlar çarpımını yazarsak 4A artı 8 dediğimiz ifade 3A artı 15'e eşittir diyoruz. Buradan A eşittir 7'dir diyoruz. A'yı bulduk arkadaşlar 7 diye. A 7 ise B kaç olacaktır? 5 olacaktır diyoruz. Soruda bizden ne istiyor? Karedik prizmanın hacmini istiyor. Hacim taban alan çarpı yüksekliktir. B'ye 5 bulmuştuk. 2B 10 olacaktır. A'da burası da 7 oluyordu. Aynı şekilde burası da nedir? 7. Taban alanı 10 çarpı 7 diyor. Çarpı yükseklik de nedir? 7'dir. Buradan hacim arkadaşlar 7 çarpı 7 49 çarpı 10'dan 490 birim küptür diyoruz. Cevap D şıkkıdır. 40. soru. Bir ayrıtı 3 birim olan A küpü bir yüzeyin tamamı B küpünün üstünde olacak biçimde B küpünün üzerine konulduğunda oluşan cismin Yüzey alanı 186 birim kare olmaktadır. Buna göre B küpün yüzey alanı kaç birim karedir? B küpün bir ayrıt uzunluğuna x diyelim. Burası da x. A küpün de bir ayrıt uzunluğunu da 3 birim vermiş soruda bize, burası da 3. Aynı şekilde bu ayrıtlarda 3'e 3 diye yazalım. Öncelikle B küpünün yüzey alanı için arkadaşlar bir yüzeyin alanı x çarpı x'ten x karedir. 6 tane yüzey olduğu için 6 tane x kare olur diyoruz. Artı diyoruz. Peki yukarıdaki A küpüne baktığımız zaman bir yüzeyin alanı 3 çarpı 3'ten 9 birim karedir. Burada yanında 4 tane yüzey var. 3'te de bir tane 5 tane yüzey olacaktır. 5 çarpı 9 diyoruz. Eksi diyoruz burada arkadaşlar. Ne diyoruz? 3 çarpı 3 taban alan, dikkat edelim, 9'dur. Burada 9'u çıkartırız. 9 azalacağı için. Çünkü A küpü B küpünün üzerinde olduğu için eksi 9 deriz. Bu yüzey alanı şimdi 186'ya eşittir diyoruz. Dan 6x kare diyoruz. 5 çarpı 9 45 eksi 9'dan 36'dır. Eşittir 186'ya eşittir diyoruz. Buradan 6x kare eşittir 150 olur. 6'ya böldüğümüz zaman x kare eşittir 25'tir diyoruz. B küpünün yüzey alanı kaç birim karedir diyor. B küpünün yüzey alanı 6x karedir. Bizden bunu istiyor. X kare 25'ti. 6 çarpı 25 dediğimiz ifade 150 birim karedir diyoruz. Cevap A şıkkıdır.